Evet, şu anda canlı yayındayız. Miraç TV'den canlı yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Neyze Pozitif Reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımda Karadeniz'in ve dünyanın en yakışıklı adamı, <laughs> en yakışıklı adamı var.
Oh, Allah Allah. Yok sen de ya.
Her zaman değişik değişik dostlarımızdan röportaj yapıyoruz. Şu anda da yanımda sevgili Ahmet Çakmakçı abimiz var. Amcaoğludur kendisi. Uzun yol kamyon şoförüdür. Kendisine zaten mikrofon tutacağız. Ne iş yapıyor, hayatını anlatacak. Ziyaretimize geldi. Böyle çaylarımızı içiyoruz, şekerlerimizi yiyeceğiz, muhabbetimizi yapacağız. Sözü de fazla uzatmadan kameramanla da Hüseyin Avcılar kardeşimiz var şu anda.
Oy.
Sözü fazla uzatmadan kendisine bir hoş geldin diyelim yani. Evet Sayın Ahmet abicim, hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol Miraç'ım. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Sen de sen nasılsın?
Mikrofon sende, nerelisin izleyenler açısından?
Nereli miyim?
Ben bilmiyorum da ben tutayım.
Muradiye köyü, Rize Muradiye köyündenim.
Evet. <laughs> Evet.
Çakmakçılardanım.
Babanın ismini de izleyenler açısından Allah rahmet eylesin.
Celal'ın oğlu. Celal, Yavuz'un Celal derler babama.
Heh.
Onun oğlu.
Seni zaten tanıyorlar da babalarımız
Kim tanıyor baba?
zikretmek lazım ki çünkü herkes izliyor.
Yavuz.
Evet.
İşte böyle.
Kaç tarihinde doğdun?
1959 doğumluyum.
59 doğumlusun. Yaş kaç gidiyor bu arada?
55'te.
55 doğumlu.
Şaka 56.
Samsun'dasın yani.
Evet. Şu an plakalar Yaşlandık tabii.
Ondan sonra 56, 53'ü geçtin. Yok daha gençsin ya.
Yani doğru yani.
Yok daha gençsin. Yani bak ben 48 yaşında oldum, kendimi 25 görüyorum.
Lan dede olduk.
Sana sor 25.
Dede.
Evet dede maşallah.
Dede.
Onu meşgule al. Şu anda canlı yayındayım de.
Muharrem araya beni.
Evet, canlı yayındayım de. Şimdi Ahmet abi, mikrofon sende. Böyle bir anlat bakalım. Bizi de kaç tarihinde çıktın Rize'den, ne işlerle uğraştın?
Ben Rize'de hiç çıkmadım. Ben Rize'de şu an Rize'deyim. Ben biliyorsun Rize'de oturuyorum.
İstanbul'a geldin değil mi?
İstanbul'a geldik 85'te falan buradan bıraktık gittik. İşte şu an Rize'deyiz.
Evet. Kaç tane çocuk var bu arada?
İki tane oğlum var. İki tane torunum var.
Allah bağışlasın maşallah. Torunlar olunca evlatlar ikinci plan mı kalıyor?
Hiç aşağı yukarı. Öyledir. Bence öyle.
Niye öyle Ahmet abi?
Değil mi? Torunlar seviliyor işte artık.
İşte biz de o tacı takacağız Allah'ın izniyle inşallah.
Aynen aynen. İnşallah, inşallah, inşallah. Her şey Allah nasip. Bunu var ya, bunu hakikaten gerçekten torun olmayan insan var ya, torun sevgisini bilmez ya.
Amin.
Bu var ya.
İsimlerini ne verdin?
Bir tanesi Ahmet Eymen, küçüğü Ecmel, Ayşe Ecmel.
Abi senin ismin. İyi, Allah bahtlarını açık etsin. Şimdi Ahmet abi, nasıl, hayat nasıl geçiyor?
Hayat mücadeleye geçiyor.
Afiyet olsun çayınızı için.
Muharrem'in giyim alıyor, bekliyor beni çocuk. Ayıp olmasın.
Ben canlı yayındayım, biraz sonra canlı yayın bitiyor.
Canlı yayında.
Abi Miraç'ın oraya canlı yayındayım. Morum.
Biraz sonra, evet, biraz sonra, 5 dakika sonra.
Tamam geliyorum, hemen geliyorum. Tamam geliyorum. Tamam.
Evet. Bu telefonlar da aslında yani röportaj yapacak, kapatmak lazım da biz o arada unuttuk onu.
Gerçekten de Miraç doğru diyorsun da önemli işlerim var.
Söyle.
Çünkü araba
5 dakika şimdi Ahmet abi, hayat nasıl geçiyor?
Hayat nasıl geçiyor biliyor musun? Hayat mücadeleyle geçiyor. Tamam mı?
Evet.
Büyürsün, evlenirsin, çoluk çocuğa karışırsın, çalışırsın. Şimdi çoluk için çalışırsın, şimdi torunlar için çalışıyorsun. Uğraşıyor işte. Hayat mücadele. Gel git.
Evet.
Konya 6 saat. Gel gidiyoruz.
Öyle değil. Yollar nasıl?
Hayatım yollarda geçiyor. İnanır mısın? Öyle.
Selamünaleyküm.
Bu şekilde öyle.
2 dakika müsaade. Hayatın yollarla geçiyor.
Evet.
Yani yollar gayet iyi değil mi? Eski yollar.
Yollar güzel, yollar çok güzel. Süper bir şey işte. Süper, gerçekten süper.
Eski yollar.
Tayyip Erdoğan Allah razı olsun bu arada.
Ya bütün devletimiz için, vatandaşımız için taş taş üstüne koyanların Allah bin sene razı olsun yani.
Devletimizden Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bunu inkar etmemek lazım. Şimdi Ahmet abi anlat bakalım nasıl şeyle kısa kesin de o yok o zaten haber verdi.
Miracığım kısa keselim de başka bir zamana alırız onu. Gideyim, adam bekliyor beni abi. Evet.
Hatun'la nasıl hiç kavganız gürültünüz oldu mu? Soruyoruz ya Hatun'a. Ha?
Şey, meşe çakalsız olmaz, ev kavgasız olmaz derler, bir atasözü var ya.
Belki Ayşe yengeyle dur sen iyi anlatıyorsun ya. Ha?
Arada olur tabii ki. Yaşlandığımız olur ya.
Bak geçen bak şimdi Rize'de çekim yapıyorum.
Olur olur.
Ahmet abi bak anlatayım sana.
Çabuk anlat, gidiyorum, kaçıyorum.
Ha, anlatıyorum. Dur ya. Çekim yapıyorum üstten aşağı büyük kamerayla. Önüme Allah selamet versin. Bir yaşlı teyzemiz. Dedim ona teyze nasılsın dedim. Bu 88'lerde bu çekimleri biliyorsun ben eskiden beri yapıyorum.
Hmm.
İyiyim uşağım dedi. Dedim teyze dedim. Hacı nerededir dedim. Dedi Hacı çarşıyadı dedi. Ya o kafana dedi ne var dedi. Kameraman dinliyorsun. Kafana ne var dedi.
Evet.
Yüzünü göremiyorum. Onun bir ha böyle bir beriye çek de bir yüzünü göreyim kimsin da. Dedim ben Miraç o dedi.
Evet. Ha bunu kısa kes de.
Hoş yol sabah dur bir dakika. Dedim ki Hacı'ya selam söyle. Ne dedi bak şimdi dinle.
Ya dinleyeyim de.
Ben dedi şu anda dedi Hacı ile kavgalıyım dedi. Eğer ne zaman barışırsam selamını söylerim dedi. Şimdi bir dakika da bir şeyi bitirelim ya.
<laughs> Doğru.
Ahmet abi ne söylemek istiyorsun izleyenlere?
Lan devam edeceğiz. Ne söyleyeyim ki?
Seni dünyanın her yerine izleyecek.
Söyleyeyim.
Ne söylemek istiyorsun seni izleyenlere?
Herkese hayatta başarılar diliyorum.
Senin yıllardan beri tanıdığın, görmediğin arkadaşların var.
Başka. Aynen. Doğrudur. Herkese selam olsun, herkese.
İzleyecekler seni. Selam. İşler bitmez.
Tüm dinleyen arkadaşlar, iş bitmez.
İşte Ahmet abi.
Da, arabanın arızası var, onu anlatıyorsun.
Bana bak. Arabanın arızasını hallederiz. Sen Rize'ye gidiyorsun. Sana güzel bir şey armağan edeyim.
Nedir? Sepet mi?
Bana bak buna incir korsun bir daha sefere götürürsün bizi inşallah.
Bak bunu hakikaten götürürüm onu ha.
Tamam.
Giderim onu. <laughs>
<laughs> Dur daha dur bir kamera.
Lan kes gidiyorum, adam bekliyor beni.
Tamam bir tokalaşalım. Bir tokalaşalım.
Hadi görüşürüz. Hadi gene devam edeceğiz, devam edeceğiz.
Bana bak seni devamlı yakala ama Rize'de devam edelim. Dur bir dakika daha çekimi bitirelim.
Geleceğim ya.
Bir yakışık yal sallıyorsun.
Bitir. Hadi bay bay. Hadi görüşmek üzere.
Allah sana uzun ömürler versin.
Abi.
Dur. Kameraman işlem alıyorsun. Aynı yerden işlem alıyorsun.
Bak Mustafa gel.